Yeni videodan herkese merhaba dostlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok verimli, çok güzel bir yöntemle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi güneşli, sıcak, yaz tadında ve organik bir gündeyiz. Yani kısacası çok güzel bir gün. Bu güzel günü sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Çok verimli bir yöntem göstereceğim sizlere. Bunu bence uygulayın siz de. Çünkü hiç alan gerektirmiyor. Yani mesela evinizin balkonunda da yapabilirsiniz bunu. Küçük bir alanda. Benim yaptıklarımı adım adım yapıp bu şekilde tohumlarınızı ekip meyvelerinizi, sebzelerinizi güzelce yetiştirebilirsiniz. Organik ürünler en önemlisi zaten geleceğimiz. Organik ürünler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, lafı çok uzatmadan videomuza geçelim dostlar. Dediğim gibi adım adım izlersiniz yaptığım şeyleri. Atlamadan izlerseniz mantığını anlarsınız. Ve arkadaşlar videomuza geçmeden önce de videoma like atmayı beğenirseniz ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sorularınızı, görüşlerinizi bana Instagram üzerinden veya yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. İyi seyirler dostlar. Arkadaşlar ilk malzememizi şöyle göstereyim. Viyol dediğimiz bir malzeme. Şöyle altını da göstereyim. Ortasında da delikler var, görüyorsunuz. Arkadaşlar bunun mantığı toprağı içine koyacağız. Birazdan göstereceğim tohumları ekeceğiz. Ondan sonra sulayacağız. Fazla suyun dışarı atılması mantığıyla yapılmış delikler bunlar. Şimdi arkadaşlar hani siz viyol bulabilirsiniz, bulamazsınız. Orasını bilemem. Bende var. Eğer siz bulamazsanız yumurta kolisi falan da kullanabilirsiniz. Farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. İşinizi görür. Bende olduğu için böyle kullanıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Bir de burada toprak var. Verimli, güzel bir toprak. Bahçe toprağı arkadaşlar. İçine gübre de koydum. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Görüyorsunuz kum gibi yaptım toprağı. Elekten geçirdim. Çünkü bundaki mantık şöyle narin tohumlarımız var. Onu da göstereceğim şimdi. Bu tohumları ektiğimiz zaman bunların kökleri de narin oluyor sonuçta. Hani bu toprakta böyle toparlak falan nasıl denir? <laughs> Yani böyle toplanmalar, böyle taş gibi şeyler oluyor ya. Onları iyice ufalttım. Çünkü kökler ona geldiği zaman zorlanmasın diye, rahat bir şekilde gelişmesini sürdürsün diye böyle ufalttım toprağımızı. Siz de bu şekilde yapın. Şimdi şöyle tohumlarımı göstereyim. Göbekli marul tohumu. Çok güzel bir marul bu arada. Tohumları da küçücük. Bunu kenara koyuyorum. Şöyle salatalık tohumum var.
Bunu da kenara koydum. Şurada karpuz çekirdeği var. Karpuz tohumu. Bunlar da sarımsak. Bunları da arkadaşlar böyle diş diş ekeceğim. Zaten çimlenmeye <laughs> başlamış. Bunları ekeceğim. Sarımsağı da deneyeceğim. Yani küçük tohumların yanında. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar işlemimize geçelim hemen. Şöyle viyolümüz burada. Viyolümüzün üstüne narin narin arkadaşlar toprağımızı şöyle yerleştireceğim. Dolmasına dikkat edin dostlar. Hepsi hani dümdüz olsun, böyle dolsun. Şimdi hafiften dökül. Heh. Şimdi elimle şu şekilde bastırmadan şöyle viyolümüzün etrafına, üstüne yayıyorum toprağı. Gördüğünüz gibi toprağımı şu an koydum. Şimdi yavaş yavaş tohumlarımı ekeceğim. Öncelikle salatalıkları ekelim. Salata tohumumuzu ekelim. Viyol kullanmamızdaki amaç, mantık şu. Tohumlarımızı, şu narin tohumlarımızı toprağa ektiğimiz zaman bunları böcekler yiyor ya da farklı hastalıklar e, çürümesine neden oluyor tohumlarımızın. O yüzden bu şekilde viyole ekiyoruz ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Buna ektiğimiz zaman tohumun çimlenmesi için gerekli oda sıcaklığı ve hani şartlarını daha kolay bir şekilde sağlamış oluyoruz ve daha çabuk bir şekilde çimlenmesini sağlamış oluyoruz. O yüzden böyle viyole ekiyoruz. Biraz hani büyüdükten, kök at, köklendikten, çıktıktan sonra da toprağa alıyoruz bunları tabii ki. Bunlar üç beş gün içinde arkadaşlar çimleniyor. Gerçekten çok çabuk çimleniyor. Önce şu salatalığımızı ekiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle çekirdek gibi bu. Şu tohum çekirdek gibi. Şurası aşağı gelecek şekilde ekiyoruz. Yani bu çekirdeğin e, sivri ucu aşağı gelecek şekilde ekiyoruz.
Şöyle yavaş yavaş tohumumuzu koydum. Çok e, derine dikmedim, ekmedim arkadaşlar, pardon. Bu arada <laughs> tohum ekilir, fide dikilir, fidan dikilir. O yüzden bu ekme işlemi. Ha, çok derine ekmedim. Hafiften şöyle, yani şu parmağınıza baktığınız zaman şu yarısına kadar, yani bir santim falan içeri koydum. Üstünü de toprakla bastırmadan şöyle kapattım. Aynı şekilde böyle devam ediyorum. Şöyle. Şöyle tohumlarımı ekmeye devam ediyorum dostlar. Üstünü de kapatalım. Arkadaşlar şimdi bu viyolde bakalım iki, beş, üç, altı, dokuz, on, elli tane bölüm var. Şimdi bu elli bölümün üç sırasına salatalık ekeceğim. üç sırasına marul ekeceğim. Şu iki sıraya karpuz ekeceğim. iki sıraya da sarımsak ekeceğim. Şimdi salatalık, marul bol bol olsun. Bunları bol bol yeriz. Karpuzu da şöyle iki sıraya ektim mi hani tutmama ihtimali var mesela. Fazla ekeyim ki tutma ihtimali diğerlerinin biri tutmaz biri tutar. İhtimal yükselsin yani. Sarımsağı da ilk defa yapacağım bu viyole. Bakalım nasıl olacak. Olacak, olur diye düşünüyorum. Eğer olmazsa da sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Salatalık da marul da bol bol olsun arkadaşlar. Bol bol yeriz, bol bol dağıtırız. Yani bize bir zararı yok. Şöyle. Tamamdır. Salatalıklarımızı ektik. Şimdi arkadaşlar bu marul tohumu da çok zor ya. <laughs> Bunu ekmesi gerçekten çok zor. Çünkü çok küçük. Şuradan çıkarırsam. Arkadaşlar gerçekten çok küçük. Bunu biraz zorlanabilirsiniz ekerken ama yapacak bir şey yok. Şöyle güzel güzel ekelim. Bir tane oraya. Şöyle daha hızlı olsun diye şöyle ilk önce açıp salatalığı göstermek için yaptım ben size de. Normalde şu şekilde açıp hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle koyalım.
Üstünü de kapatalım. Arkadaşlar şu üç sıraya marullarımızı da ektim. Şimdi karpuzu ekiyorum. Karpuz gerçekten çok güzel oluyor dostlar. Yani tavsiye ediyorum. Balkonunuzda mesela kesinlikle deneyebilirsiniz. Karpuz çekirdeklerini, böyle güzel cinsli karpuz çekirdeklerini alıp tohum yapıp ek-, ekebilirsiniz. Aynı şekilde şu ucu aşağı gelecek kısmını ekiyorum. Bu arada sarımsak olursa eğer gerçekten hani bayağı, nasıl söyleyeyim, faydası olur. Neden? Şu an çünkü sarımsağın kilosu elli lira. Yani geçen sene daha pahalıydı tabii de şu anda bayağı pahalı. Kilosu elli lira. Hani bir kilo mesela sarımsak ekseniz her şöyle bir dişten, şöyle bir dişten bir baş sarımsak olduğunu düşünsek, bir baş sarımsağın içinde on on beş arası sarımsak olduğunu düşünsek bayağı karlı bir iş gerçekten. Hani maliyetini kat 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 çıkartır. Bu arada buraya <laughs> sarımsak ekecektim. Bir tane karpuz ektim. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bu sarımsakları şu şekilde ekeceğim. Şurası aşağı gelecek şekilde. Burası üstte. Ekeceğim bunları da. Bu birazcık büyük olduğu için ucunun dışta kalması pek problem değil. Gerçekten sarımsak olursa çok mutlu olurum ya. Sevinirim yani. Toprakla uğraşması çok güzel dostlar. Herkese tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle siz de bu şekilde kendinize hobiler, uğraşlar bulabilirsiniz. Yapabilirsiniz.
Çünkü insan yaptıkça yaptıkça araştırdıkça başka şeyler de öğreniyor. Ve kendini gerçekten mutlu hissediyor. O yüzden size tam buraya karpuz ekmiştik. Ya da şu karpuzu alayım buradan. Karışıklık olmasın. Bulamıyorum tohumunu. Heh. Karpuzu buradan alayım. Sarımsağı ekeyim. Ne diyordum? Ha, böyle uğraşlar kendinize edinirseniz gerçekten içinizde anlamsız ya da anlamlı bir huzur oluyor. Gerçekten çok müthiş bir duygu. Hemen can suyumuzu verelim. Arkadaşlar şöyle marka olmasın da bir şişe aldım elime. Ucunu deldim, kapağını deldim. İçinde de su var. Şöyle hafif hafif. Yani çok tazikli dökmeyin suyu çünkü toprağı şey olabilir, açılabilir. Tohum dışarıda kalmaması için. Bu şekilde yavaş yavaş can suyumuzu verelim. Arkadaşlar kesinlikle can suyunu verin. Çünkü vermezseniz olmaz. Tohumlar çürür gider. Ve arada bir hani kesinlikle kontrol edin. Suyun nemi ne durumda? Nemli mi toprak, değil mi? Ona göre suyunu tekrar verin. Toprak her zaman nemli olsun. Ve arkadaşlar bunu hani uygun sıcaklıkta tutmanız önemli. Oda sıcak, pardon bu arada kameraya vurdum. Uygun sıcaklıkta tutmanız önemli. Oda sıcaklığı uygun sıcaklıktır. Bunlara dikkat ederseniz olumlu sonuç alırsınız. Evet. Can suyumuzu da verdik. Bir şeyler ektikçe mutlu oluyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ediyorum. Evet dostlar, tohumları ekme işlemimiz tamam. Can suyunu da verdik. Şöyle güzel güzel çimlenmesini bekleyeceğiz. Şurada bu arada şöyle limonlarımız var. Onları da göstereyim sizlere. Mevsimi geçiyor ama hala sarı sarı duruyor burada. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde dediğim gibi videomuz böyleydi. Verimli yöntemler göstermeye sizlere devam edeceğim. Şimdi bunların çimlenmesini bekleyeceğiz ama kesinlikle bunun sıcaklığına, nemine yani suyuna dikkat edin. Su, kurudukça, nemi azaldıkça su dökün ve belli bir seviyenin altına düşmesin sıcaklık. Çünkü çürür gider, ziyan olur, hiçbir faydası olmaz. Başka hiçbir şeye dikkat etmenize gerek yok. Ondan sonrası gerisi doğanın işi, toprağın işi, suyun işi. Kendinize de dikkat edin arkadaşlar. Şimdi videomuz böyleydi. Bir dahaki videoda yine görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel videolar gelecek. Verimli videolar gelecek.
Bu videomu da beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın dostlar. Birlikte büyüyeceğiz inşallah. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.